Hocam Maide suresi kırk dört. Günümüz yöneticilerini kapsamıyormuş. Hocalar öyle diyor. Maide kırk dört. وَمَنْ لَمْ يَحْكُمْ بِمَا أَنْزَلَ اللّٰهُ فَاُولَٰئِكَ هُمُ الْكَافِرُونَ. Ayet bu. Kim Allah'ın indirdiği hükümle hükmetmezse o kafirlerin ta kendisidir. Bu ayet aslında her ne kadar desek de şunu kapsar, bunu kapsar, hepimize hisse var. Önünüze bir mesele geldiği zaman Allah'ın hükmüyle hükmetmezseniz bu ayet size de hitap eder. Bu ayetin öncesinde Allah iki şey söylüyor. وَمَنْ لَمْ يَحْكُمْ بِمَا أَنْزَلَ اللّٰهُ فَاُولَٰئِكَ هُمُ الظَّالِمُونَ فَاُولَٰئِكَ هُمُ الْفَاسِقُونَ. Ondan sonra فَاُولَٰئِكَ هُمُ الْكَافِرُونَ geliyor. Allah Celle Celaluhu diyor, benim indirdiğim hükümle hükmetmezsen zalim olursun. Benim hükmüm işine gelmezse fasık olursun. Benim hükmümü kabul etmeyip kendi kafandan hüküm verirsen kafir olursun. Allah Celle Celaluhu üç merhale söylüyor. Onun için bu ayette herkese hisse vardır. Allah'ın hükmü işinize gelmiyorsa, Allah demişse de ben kabul etmiyorum derseniz kafirin ta kendisisiniz. Bu hangi makamda olursa olsun kardeşimizin sorusuna cevap vermiş olalım. Sıkıntılı bir soru, ikinci sorusu. Bir insanın diğer bir insana tövbe vermesi caiz mi? Falanca şeyhi şeyhim olarak kabul etmesi, etmese tövbesi kabul olmuyormuş. Vallahi ben Kur'an'a bakıyorum. Kur'an-ı Kerim'de Allah Celle Celaluhu tubu ilallahi tövbeten nasuha. Bana samimi bir şekilde tövbe edin diyor. Yani mutlaka bir şeyhin yanına gitmeye gerek yok. Şimdi konuşmaya korkuyoruz. Şeyh kelimesi çıkınca korkuyorum ha. Böyle kelimeyi seçiyorum. Çünkü biliyorum işin ucu nereye gidecek. Ondan sonra şarkı okuyacağız. İpin ucu bendedir, bir ucu bedendedir. Okumama adına şeyha meyha ben bir şey demiyorum. Allah'ın emri. Allah diyor bana samimi bir şekilde tövbe edin. Ha gitmiş bir şeyhin yanında tövbe etmiş. Ben ona da bir şey demem. Ama mutlaka bir şeyhin önünde tövbe etmek diye bir şart yoktur değerli kardeşlerim. Allah Celle Celaluhu bana samimiyet içerisinde tövbe edin diyor. Ve Allah Celle Celaluhu bu tövbeyi kabul eder. Şimdi diyor ki şeyhsiz tövbeyi Allah kabul etmez mi? Allah kabul eder şeyhsiz tövbeyi. Allah nasıl kabul etmiyor? Dolayısıyla bu soruya da böyle cevap vermiş olalım değerli kardeşlerim.
Hocam beş yıldır çocuğum olmuyor. Allah rızası için cemaatten dua istiyor. Rabbim evlat aşkıyla yanan bütün kardeşlerimize hayırlı evlatlar nasip eylesin değerli kardeşlerim. Bir soru daha var. Diyor ki hocam Resulullah hadiste diyor ki mümin bir delikten iki defa ısırılmaz. Bu hadisi bize açıklar mısınız? Şimdi bu hadisin aslında hepimiz anlıyoruz. Kardeşim nereye takılmış bilmiyorum. Allah Resulü diyor ki kaz olmayın. Müslüman kaz olmasın. Öyle diyeyim. Resulullah diyor Müslüman kaz olmayacak, yolunacak kaz olmayın. Mümin bir delikten iki defa ısırılmaz. Aynı hataya iki defa mümin düşmez diyor Hazreti Muhammed. Bir defa düşer mümin ama iki defa aynı hataya düşmez. Hani günümüzde diyorlar ya kaz mısın? Müslüman kaz olmamalı. Yolunmaya hazır kaz olmamalı. Şimdi aynı delikten üç defa beş defa ısırılana ben kaz diyorum. Böyle yolunmaya hazır kaz. Neye göre söylüyorum anlatayım. Vakit var anlatayım size. Padişah veziri yanına alır. Bak Müslüman kaz olmamalı dedim. İyi dinleyin. Padişah vezirini yanına alıyor. Diyor hele bir şehri dolaşayım. Dolaşıyor böyle bir köyün önünde bir eve geliyor. Bakıyor bir genç kız. Bir genç kız. Padişah vezir de yanındadır. Genç kıza diyor ki baban nerede yavrum? Diyor ki babam azı çok etmeye gitti. Aynı ifade. Babam azı çok etmeye gitti. Annen nerede kızım? Annem biri iki etmeye gitti. Aynen böyle. Üçüncüde diyor eviniz çok güzel ama bacası biraz eğri. Kız diyor bacası eğri ama dumanı güzel tütüyor. Ve padişah dördüncüde diyor sana bir kaz yollasam onu güzel yolabilir misin? En güzelinden yolarım efendim diyor. Ve saraya dönüyorlar. Padişah vezire diyor ne konuştuğumuzu anladın mı? Vallahi diyor efendim anlamadım. Diyor çabuk ne konuştuğumuzu anla, gel bana anlat yoksa seni vezirlikten alırım. Nereden anlayacak? Kızın yanına gidiyor. Diyor ki ya bugün padişahdan geldik. Bir şeyler konuştunuz. Ben anlamadım, bana anlatır mısın? Diyor dört tane soru sordu padişah sana. Cevap verir misin? Diyor her bir soruya on altın alırım ama sonuncu soruya yirmi altın. E vezir makamı gidecek. Tamam diyor, çaresiz kabul ediyor. Tamam kabul ettim. Diyor birinci soruda Baban nerede dedi. Dedim babam azı çok etmeye gitti. Babam tarlaya tohum ekmeye gitmişti. Biz padişahla şifreli konuştuk. Azı çok etmeye gitti. Tohum ekmeye gitti. Ver on altınımı alıyor. İkinci soru. Efendime söyleyelim. Annen nerede dedi padişah. Dedin biri iki etmeye gitti. Doğrudur efendim. Annem ebedir. Doğuma gitmişti. Biri iki etmeye gitti. Ver on altını. On altını da alıyor. Üçüncüde padişah sana dedi eviniz güzel ama bacası eğri. Benim gözüm şaştır diyor. Dedi gözün şaş. Ben de dedim ki güzel görüyor. Ver on altını. Otuz altın aldı. Peki diyor. Dördüncüde dedi sana bir kaz yollasam yolur musun? Diyor altını peşin ver. Yirmi altını peşin alıyor. Bu sorunun cevabı nedir? E diyor kaz sensin işte. Seni gönderdi bana, bak yoluyorum seni. Kaz gibi seni yoluyorum. Onun için diyorum Müslüman kaz olmayacak. Müslüman yolunmayacak. Allah Resulü diyor mümin bir delikten iki defa ısırılmaz. Ama şimdi biz aynı hataya binler defa düşüyoruz değerli kardeşlerim. Cenab-ı Hak Celle Celaluhu bizlere feraset versin. Önemli bir soru daha var. İki soru var. Bak bu soru çok önemli. Diyor ki hocam ben Aleviyim. Bu iki soruya cevap verirsen sana hoca derim. Abo. Cevap vermezsen sana hoca demem. Neymiş bu soru? Hazreti Ebu Bekir neden Hazreti Fatıma'nın mirasını vermedi? Bu kardeşimiz burada mı bilmiyorum. Hazreti Ebu Bekir Hazreti Fatıma'nın mirasını vermemiştir. Doğrudur. Resulullah vefat ettiği zaman, Resulullah aleyhissalatu vesselam vefat ettiği zaman Hazreti Ebu Bekir hilafete gelmiştir. Hazreti Resulullah'a Heyber Savaşı'ndan Fedek hurmalıkları ganimet olarak kalmıştır. Hazreti Resulullah'a. Hazreti Fatıma gelmiştir. Demiştir ki babamın mirasını ver ya Ebu Bekir. Hazreti Ebu Bekir de demiştir ki vermem. Doğru, vermem demiştir. Niye vermezsin ya Ebu Bekir? Ben babandan duydum ki Allah Resulü şöyle dedi. Peygamberler miras bırakmaz, onların mirası Beytülmal'ındır. Bak, şimdi bu kardeşimiz diyor ya niye vermedi? Hadis-i şerife göre Hazreti Ebu Bekir vermemiştir. Hazreti Ebu Bekir demiştir ki ben babandan duydum. Peygamberler miras bırakmazlar. Peygamberlerin mirası getirdikleri şeriattır. Dünyalık mal değildir. Onun için Hazreti Ebu Bekir vermemiştir. Bu birinci soruya cevap.
İkinci soru. Hazreti Ömer, Hazreti Fatıma'yı dövmüştür, karnına vurmuştur ve bir çocuğunu öldürmüştür. Buna ne dersiniz? Şimdi Şii kaynaklarında böyle bir şey varsa da ehli sünnet kaynaklarında böyle bir şeyin aslı yoktur. Hazreti Ömer, Hazreti Fatıma'yı dövmüş, karnına tekme vurmuş, bir çocuğunu düşürmüş. Bu çocuğun adı da Muhsin, Mehasin'miş. Halbuki doğrusunu söyleyelim. Muhsin doğduğu zaman Hazreti Ali adını Harp koymak istedi. Bu çocuk dünyaya geldi, bu çocuk yaşadı. Adını Harp koymak istedi Hazreti Ali Harp'i sevdiği için. Daha sonra Resulullah Aleyhisselatü Vesselam bu ismi koydurmadı. Bu çocuk dünyaya geldi. Bu çocuk dünyaya gelmişti. Böyle bir olay yaşanmamıştır değerli kardeşlerim. Böyle bir olay yaşanmamıştır. Hem Hazreti Ömer için Resulullah diyor ki benden sonra Nebi gelseydi Ömer olurdu. Hazreti Ebu Bekir'i eleştiriyor kardeşimiz. Ya Hazreti Ebu Bekir Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'la hicret arkadaşı. Allah Kur'an'da ikinin ikincisi diyor Hazreti Ebu Bekir'e. Hangi hakla dil uzatma hakkımız var ki? Ben daha önemli bir şey anlatayım. Allah Resulü bir gün mescitte namaz kıldırıyor. Diyor ki eyne Ebu Bekir? Ebu Bekir nerededir? Hazreti Ebu Bekir'i yanına çağırıyor. Hazreti Ebu Bekir'i sağına alıyor. Hazreti Ebu Bekir'in sol elini tutuyor Hazreti Resulullah. Sağına almış Hazreti Ebu Bekir'in sol elini. Ömer nerede diyor. Ömer'i de soluna alıyor. Hazreti Ömer'in de sağ elini tutuyor Allah Resulü. Ve bu ikisinin elini kaldırıyor. Biz nasıl bu dünyada berabersek cennette de böyle el ele gezeceğiz. Cennette de el ele gezeceğiz. Ve ben size daha vahimini söyleyeyim. Allah Resulü Hazreti Ebu Bekir'in sol elini tuttu. Hazreti Ömer'in sağ elini tuttu. Hazreti Ebu Bekir'in sağ eli boş. Hazreti Ömer'in sol eli boş. Tutacak elleri bekliyor. Yetişin o elleri sizler yakalayın. Allah Resulü aralarında bir kavga yok. Adam gelmiş Hazreti Ebu Bekir böyle mi? Hazreti Ömer böyle mi falan. Şii kaynaklarında vardır. Doğru değildir değerli kardeşlerim benim. Bir soru var uzun, nasıl edelim? Buna da bir kısa cevap verelim. Hocam evlendiğimde eşimin mehrini benim abim aldı, zorla aldı. Benim bu konuda payıma açıklık getirir misiniz? Vallahi kardeşim, abiniz zorla almışsa ödemek zorundadır. Mehir borçtur. Abinizin ödemesi lazım. Bu altın mahşer gününde ateş olur, boynuna yapışır. Bu kızın hakkıdır. Bu kızın mehrini vermesi lazım. Eğer siz kefil olmuşsanız sizin ödemeniz lazım. Bu mehir bu kadının hakkıdır. Uzun bir soru var, onun için kısa geçtim. Hocam diyor, cuma namazını niye on altı rekat kılıyoruz? Resulullah'ın gününde cuma namazı on rekat, niye günümüzde on altı rekat olarak kılıyoruz?
Allah Resulü mescitte Cuma'yı hiçbir zaman on rekat olarak kılmamıştır. Hiçbir kaynakta Allah Resulü mescide geldi, dört ilk sünneti, iki farzı, sonra dört sünneti kıldı göremezsiniz. Niye? Allah Resulü sünneti evde kılırdı. Yani evle mescidin arası buradan o kapı kadar var yok. Resulullah'ın mescidi. Gidenler görmüştür. Allah Resulü ilk sünneti evde kılır. Gelir insanlara farzı kıldırır iki rekat, evine döner dördü de kılır, ona tamamlardı. Niye şimdi günümüzde on altı kılıyoruz onu söyleyeyim. Şimdi Cuma'nın bazı şartları var. O şartlardan bazısı olmadığı için müteahhirin ulema, sonradan gelen alimler bu altı rekatı eklemişlerdir. Bazı mezhepler kabul etmez. Bakın Şafii mezhebi zühr-ü ahiri kabul etmez. Der ki şüphe üzerine ibadet olmaz. Nedir bu sonda gelen altı? Bazı alimler demiş ki Cuma'nın bazı şartları yok. Nedir? Bir, devlet başkanı kıldırmalı. Hazreti Muhammed kıldırıyordu. Hazreti Ebu Bekir, Hazreti Ömer, Hazreti Osman, Hazreti Ali halife kıldırıyordu Cuma namazını. Şimdi birinci şartı devlet başkanı kıldırmalı yok. İki, bir şehirde bir yerde kılınmalı Cuma namazı. Bir şehirde bir yerde. Her şehirde ulu camiler var değil mi? Her şehirde nereye giderseniz ulu cami. Diyarbakır, Adıyaman, nereye giderseniz. Ulu camiler niye? Cuma namazı toplu kılınsın diye. Cuma toplu kılınan bir namaz. Şimdi bir camide kılma imkanımız da yok. İnsanlar çoğaldı. İkinci şart yok. Üç, bir Darül Harp ülkesine bitişik olmamalı Cuma kılınacak caminin. Bugün Yunanistan komşumuz, Bulgaristan komşumuz, siz sayın, Ermenistan komşumuz. Sayabilirsiniz daha fazla. Üçüncü şart da yok. Dört, Allah'ın hükümlerinin tamamı orada uygulanmalı. Allah'ın hükümlerinin tamamı orada uygulanmalı. Sütçü İmam Maraş'ta niye cemaati camiden sürdü? Maraş'ta Sütçü İmam'ı bilirsiniz. Birinci Dünya Harbi'nde insanlar camiye geldiler. Sütçü İmam dedi ki, Müslüman kızın başörtüsü ayaklar altındayken cuma kılınmaz. Gidin şerefinizi kurtarın, gelin cumayı kılın. İslam'ın hükümleri uygulanmalı. E şimdi bu şartlar da yok. Alimler demiş cuma olur mu olmaz mı? Ne yapalım? Olmazsa yerine dört rekat o kıldığınız var ya, altı dediğimin ilk dördü zühr-ü ahir niyetine kıldığınız öğlenin yerine geçsin. Daha sonra kıldığınız ikiyi de vaktin son sünneti diye kılıyorsunuz. Bunlar ihtiyat namazıdır. Kılmayana bir şey demeyiz. Bir insan on rekat kılıp çıkıyorsa bir şey diyemezsiniz. Bunlar ihtiyat namazıdır. Bir insan on altı kılıyorsa bir şey diyemezsiniz. Bir insan cumanın farzını kılıp çıkıyorsa da bir şey diyemezsiniz. Anlatabiliyor muyum? Onun için peygamberin gününde on rekat, bizim günümüzde on altı rekat olarak kılınıyor değerli kardeşlerim benim. Cenab-